Merhaba arkadaşlar, ben Nefsi. Ee, bugün bir duyuru videosu hem de Hunger Games videosu olarak birleşik bir video atmak istedim. Ee, duyurumu hemen açıklayayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sadece bir abonem var. Ee, ve video izleyen kimse yok neredeyse. Şöyle bir söz vereyim dedim. Ee, böylece hani iki taraf için de güzel olur diye düşündüm. Ee, ben e, on abonemiz olunca e, istediğiniz bir hani versiyona geçeyim dedim. Veyahut da istediğiniz bir oyunu indireyim, onunla oynamaya, onu oynayalım diye düşündüm. İşte ne isterseniz mesela işte Slither'dır, odur budur, hani e, bir dörde bir dört sıfıra geri geç, geç dersiniz, şu modları indir dersiniz. Ne isterseniz yapacağım arkadaşlar gerçekten. Ama telefonla sınırlandıracağım bunları. İşte şu tekstür kur falan. Her türlü ne yapabileceksem yapacağım arkadaşlar. Ama sıra sadece sizden isteğim e, on abone olmak. Sadece on abone. E, bildiğiniz gibi hani bir milyon abonesi olan kişiler var. Sadece ben on abone istiyorum. on. E, hani olursa yine de söz verdiğim gibi devam edeceğimi söyleyeyim. Bu arada Hunger Games videosu gelecek tabii ki. Bu ilk videom. Hani duyuruyla birleşik olarak. İkinci videomda yap şey yapacağım. E, yani seri olarak devam edecek. Onda sorun yok zaten. Bildiğiniz gibi bir beş iki bire geçtim. E, oradan da bir e, yani arkadaşımla devam edeceğim şu an. Hazırlanıyor. Modları yüklemeye başlayacak. E, skinim işte şu değiştirmiştim ben. E, bir süredir. Bu skinim. E, skinimi arkadaşım yeniden yapacak. Hani F C falan yazacak. Özel skin yapacağız. Yapacak arkadaşım. Ona devam edeceğim. Neyse biz devam edelim şimdi. Ne varmış? Bayağı bir şey varmış. Yani arkadaşlar ne isterseniz hani mod ilk mod neydi? İlk modda da on üç kişi izlemiş yani, bu beni mutlu etti. on üç kere izlenmiş. Ee, hani orada shader vardı, işte bir sürü mod vardı. Onları geri istiyorsanız hemen e, söyleyin. Hemen aynı şey, aynı modları yeniden yükleyip devam edelim. Yani bunu benden sadece isteyin yani arkadaşlar. E, ya da hani abonemiz on olursa istediğiniz her türlü seriye geçe, şeye geçebilirim. Yani bir üç ondur, bir dört sıfırdır, işte bir beş iki bir, bir beş falan. İstediğiniz her şeyi. Şimdi bir iletim yapabilecek miyim?
Yasak. Arkadaşlar V I P diyelim. E, V I P olmayı nasıl olacağını bilmiyorum. Eğer yazarsanız hani nasıl V I P olacağını. Onu da olup hani kalışımız işte devam edebiliriz. Ve bunun hani e, neydi onun adı? Sleep Sleep mi öyle bir şey. Spleef mi öyle bir şey var. Onu da buldum hani şeyini. Ondan da oynayacağım. Onu da oynayacağım. E, ondan sonra Team var, onu oynayacağım. Böyle böyle Hunger Games videoları devam edecek yani bayağı. Bakalım bir şey yazmışlar mı? Bir tane daha mı? İnşallah. Hadi lan. Var mı? Vay. Yusuf Pro. Ne yapmışlar? Team yap. Hadi. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunda bir kere ikinci oldum. Yani birkaç kere ikinci oldum. Yani şey aldım yani. Şimdi item'da kalmadı şimdi. Başka başka başka. Daha önce bayağı oynadım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi V I P'ler elinde istediği eşyayı alıyor. Eşya alıyorlar yani. Başka başka var mı lan? Allah Allah, eşya yok hiç ya. Çok çok peşime. Şöyle alayım. Biraz acemiyim arkadaşlar. Yani ilk ilk şey yapım yok yani. Yani Hunger Games fazla iyi değilim. Bunu ilk bir seferlik kabul edin arkadaşlar yani. Mouse'u girin. Bir dahaki sefere yani iyice iyi oynamaya başlayacağım. Söz veriyorum. Hemen tim olan yok. Neyse devam edelim biz. Boş ver. Biz yeneriz bunları. Kasıyor mu ne? Bu arada arkadaşlar bu serverda bayağı bir kasıyor. Nedenini anlayamadım. Bayağı kişi var da hani benim bildiğim serverlar iyi olması lazım. Ve texture pack'im duruyor yani. Daha da bir anam lan vurdu lan. Gittik. Arkadaşlar bir Teams'i göstereyim mi diye düşünüyorum. İyi videomuz iyi. Bir dakika sileyim. Bir de Teams'i gösterelim hemen. Teams'i göstereyim. Şuradan gördüğünüz gibi. İşte bu battle çalışmıyor da. Ee, işte Super Survival Team falan team'e girelim hemen. Benim bildiğim böyle yanınca gidiyor arkadaşlar sadece.
Time girdim. Bu timde arkadaşlar doğru yere gittim değil mi? Ha. Tim oluyor böyle mavi, yeşil timler oluyor. O timlere şuraya gireceğim ben. Burada da kimse yokmuş lan. Ha, şuna gir. Tamam, buna gir. Kesin lan, gir lan. Of, elim çalışmıyor. Ha. Girdi. Kırmızı time gelmiş. Bak arada böyle şeyler oluyor arkadaşlar işte. Ha, bu yerine mi geldik yine ya? Hiç sevmedim ya. otuz şey var. otuz saniye var. Bunu da oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Bir dahaki videoya yine duyurumla birlikte eğer olursa güzel olur. Olursa güzel olur. Bu gördüğünüz arkadaş grubu yani. Okay. Bastım. Aldım. Al şunları lan. Heh, aldım. Şunu da. Çık şuradan şuradan. Şuradan şuradan çık. Of, hepsi gitti ya. Nasıl bir kasış sistemi var oğlum şurada. Allah Allah, hepsi birden gitti ya. Neyse, bizim timdekiler verir inşallah. Neredeymiş göz? İndirin lan şunu. Şu hemen ileri indirin. Ya yürü git. Gelip gelip vuruyor. Eşya var mı eşya? Ben eşya yok. Geliyorum hadi arkamda. Lan kırılmış buralar. Lan. Düşeceğim yere tüküreyim ya. Nereye düştüm ya? Durup durup buraya mı düşülür kardeşim ya? Öldürün la beni. Öldürün ben burada çıkamam. Help me, help me. Öldüren var mı? Bakalım. Arkadaşlar burada bitireceğim videoyu. Beni çağırıyorlar. Şimdi bitmiş olur video. Ee, bir dahaki videoda yani konuştuğumuz gibi olacak arkadaşlar. Bir dahaki videoya iki üç güne gelecek. Ee, her seferinde iki üç güne gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.